Bu da kuzunun sırtında.
İşte o kadar. Bir de şefim detaya kadar veriyorum ama bazı şefler diyor ki bir şeyi söylemiyor yani. Bunu koyuyorsa koymadım gibi yansıtıyor. Neden?
Şimdi o onun söylemelerinin sebebi aslında belki de hepsini veriyordur da ama söylemiyor.
Heh, bir sır.
Ne diyor? İçinde bir nokta işaret bırakıyor. Acaba bu ne yapacak? Ve bu, bunun sırrı nedir diye vermeyeceksin. Bu eti gerekirse uçuracaksın yani. Anladın mı? Şimdi buna ben beş altı sossuz, tabii ki siz de gerçekten mutfağın yani kraliçesisiniz. Ben onu da söyleyeyim.
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Bu eti isterseniz yani öyle bir, bir tabak yaparsınız ki bu uçurursunuz.
beş yüz gram kaval kemiği üzerinden adet domates, iki adet yeni dünya meyvesi, tuz,
Atayım ben. Siz koyun. Siz koyun. Eliniz yanacak.
Bu taraf çok sıcak.
karabiber. Bu yeni dünya aşırı lezzetli oluyor.
Dur. Dur bırakma.
Benim annem babam toplar toplar verir. Yemesi de çok güzel.
Ocağa yerleşemedim.
Çok güzel. Ben de çok severim.
Yemeğe de bir ekşilik veriyor değil mi hocam?
Onu o tarafa atayım.
He, yemeğe de ekşilik oluyor. Özellikle e, ek, evet.
Böyle çok hoş oluyor. Kaç tane çekirdek çıkıyor falan.
Yeni dünya her zaman ete yakıştırıyorum yani.
Rabbim yaratıyor ya.
Ben ete erik bir, e, kırmızı erik bir,
Elhamdülillah. Hocam siz de mutfağa girdiğinizde böyle oluyor mu? Hani diyorsunuz ki aman ya Rabbim, Rabbim ne güzel renkler vermiş, ne güzel nimetler vermiş değil mi?
az bir şey yak. Kesinlikle ben her zaman diyorum ya Rabbim şükürler olsun bu nimetleri yarattığın için. Ama o nimetin de kıymetini bilmek, hakkını vermek lazım. Bu eti de mesela bu kadar güzel bir etse onu ona yakışar bir yemek yapmak lazım.
Kas eti dedik.
E, ev evde olan şey, şimdi etimi koydum buraya. Hafta mühürleyeceğim.
Tamam.
Etimiz bekleyecek. Şu anda et, e, et hafta mühürleyeceğiz.
Çok severim mühürlü eti. Hı hı.
Sonra ete biraz su çekeceğiz.
Hı hı.
Zaten yavaş biber bir tane bile, iki tane bile koysak yeter. Biberin koymasını ben yedi yaşından beri yapıyorum.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun? Yedi de...
Evet.
Oo.
Evet. Profesyonel mutfaklara e, işte yani bu MasterChef iki kere Yemekteyiz'e katıldım, birinci oldum.
Hı hı. Evet ya, harikasın.
Farklı birkaç tane programa daha girdim, birinciliğim oldu, şeyim oldu.
Hı hı. Doğal olacak.
Özür dilemeyi bildiğin zaman hiçbir şekilde hata yapabilirim. Yani ve bu biberin biraz sosu içine geçsin diye. Anladın?
Çok severim biberi ben.
Çok az koyuyoruz. Evet, az koyuyoruz.
O aroması, o kokusu güzel oluyor et yemek.
Hani düğün hani sote gibi doldurmayacaksın. Bir parça ete bir parça biber yetiyor zaten.
Tamam hocam.
Domatesin de yarısını koyuyoruz mesela, fazla koymuyoruz.
Of of of.
Mehmet Bey çok küçük yapıyorsun.
Az koyacağız. Şu şekilde. Yok, bunlar şu şekilde. Şimdi kapak altına da biraz sonra geçeceğiz. Ee, bu şu malzeme yetiyor buna. Ee,
Mehmet Şef vizyon tabak yapma bize. Bize kazan yap abi böyle.
size mo modern tabak yapacağım. Şimdi vizyon e, yani bir tabağı böyle zaten e, güzel, güzelleşecek ki insanlar baktığı zaman canı çeksin yani tabii ki.
Tabii bir tane öyle olsun. Ben de severim. Tabii.
Yani
Sunum şey taraftan tadına bakamıyorsunuz.
ha, biraz biraz da tuzlayabilir miyiz?
Ama ilk etapta gördüğünüz o güzelliktir.
Tuzumuz oradaydı.
Evet.
Bana
Benim e, sosyal medyamda en çok paylaşmamın ne kadar bir tabak şık gözükürse lezzeti o kadar güzel olmuştur. Değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
İyi midir?
Sonra da versen de olur.
Hı hı.
Ee, ben özellikle aha.
Şey diyorlar, bir kez daha ben de dün yaptım, yine dana bonfile yaptım.
Aha.
Ee, hiçbir şekilde tuzu sonradan verin diye bir şey yok.
Aha, atabilirsin.
Önden de tuzu verebilirsiniz. Sadece güzel pişirmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Tavayı iyice ısıtıp tavaya sosladığınız eti akmaması gerekiyor. Bu sertleştirir eti.
Evet.
Onun dışında hani tuz hiçbir şekilde etinizi sertleştirmez.
Etini mühürledikten sonra zaten dibini kısarsan o buhar bu eti zaten pişiriyor. Yani buharda zaten bu et kendi kendine zaten pişiyor.
Hmm.
Ve gerçekten efsane bir tat çıkacak.
Anladım hocam.
Biraz sonra göreceksiniz. Bu yemeğe ben çok iddialıyım. Yani dünya sıralamasında ama lezzet yemektir yani. Kuzu kol, kaslı ta şu ete de Diyorum ya, etin hakkını vereceksin. Bak et şu an suyu içine çekiyor.
Veriyorsun abi. Hakkını veriyorum valla.
Suyu içine çekiyor. Bak et şişiyor, görüyorsunuz.
Of of.
Şi-
Tabii tabii. Bakın hiç suyunu dışarıya salmadı. Bunun püf noktası suyunu dışarıya salmamasıdır.
Evet.
O yüzden hani biz şimdi metal kullanıyoruz ama siz evde bir e, başka e, silikon bir spatula da kullanabilirsiniz. Çünkü ne kadar çok şişe girerse et suyunu dışarı salacaktır.
Evet.
Çatal falan sakın batırmayın çevirmek için.
Özellikle şu dökümler ete lezzet verir. Şu döküm tavalar. Ben onda He, nektarı bunun biraz daha zamanı var aslında.
Değil mi? Daha, değil mi? Biraz daha zamanı var.
Normalde e, olgunlaşmamış. Kayısı bile o günü
Hı hı.
Ben baktım çok tatlı.
aldım.
Tatlı mı?
Ha yedim ben.
Yani yedi zaten, yemese
Sadece meyveyi en sona atacağım.
<laughs> yedim ben. Bakın içindeki nimetin güzelliğine ya. Ben de bir tadayım bakayım.
Yap.
Bir, bir dur, rica etsem.
Var benim Mehmet Şef çatalı.
Hamdolsun valla.
Ve etimiz iyice mühürlendikten sonra
Rabbim neler çıkartıyor bak. Buyurun size çekirdeğini alayım. Serpil sen yedin, sana vermiyorum.
Ben yedim sabahleyin.
çok tatlı, çok güzel.
Ben dedim.
Bakayım ben. Bakayım.
Bak.
Hmm.
Olgunlaşmış.
Harika.
Biraz böyle kızaracak.
Oh ne güzel. Şöyle bir gösterelim mi?
Bak et şöyle kızarmadan da olmaz.
Şöyle bir ben bir geleyim bir dakika.
Şu yanık değildir yani. Şu iyice kızarmış.
Yo yo bu evet bu benim tam istediğim kıvam.
İyice. Bu yağın tam kızarması lazım yani. Su dökeceğiz.
Bakar mısınız aman ya.
Ha.
Oo. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda lezzetler yanmaya başladı.
Evet.
Biraz daha koyayım mı hocam?
Evet. E, bu kadar yeter.
Yeter. Buyurun.
Bunu bu biraz daha
Ha.
Şuraya geldi.
kaynayacak. Evet.
Ateş çıkardık.
Ee, aslında bunu indirebiliriz. Onun yerine zaten şey geliyor.
Oo, efsane.
Şimdi kapak altına geçeceğiz ve bunu bu
Dur bir dakika. Böyle yandı mı olay bitti bizim için de. Nan, nan, bu eti yaparken niye böyle yağlanıyor?
Uhu.
Bunun bir çözümü var.
bunun çözümü var aslında.
İsyan çıkaracağım.
Et bu ocak böyle yağlanmazsa bu yemek lezzetli olamaz. Kusura bakmasınlar.
Kusura bak.
Mehmet Şef şimdi bu ocak evde olsa ben isyan çıkarırım. Bütün her taraf gitti.
Sen ha vallahi ben hanımım da ben sadece onu bir şeyle şikayetçiyim. Mutfağa girdiğim zaman bana çok fırça atıyor. Şimdi biz kapak altını yapacağız. Kusura bakma ya, vallahi ben özür diliyorum.
E, al Hayır lütfen
Yok
Ben kendimi kötü
lütfen.
yok siz hayır kötü
hissediyorum.
Bu, bunu ona koymayacağız Mehmet Şef.
hissetmeyin.
Yok, oraya koymayacağız. Şunu ayrıca şuraya
Kötü
Ha.
koyduk.
hissetmek yok. Siz istediğiniz her şeyi alabilirsiniz.
Evet. Ee, o diğer eti getireceğiz.
Ha.
Zaten ses gelmese bu sese bile kulak versinler. Bu burada lezzet kokuyor şu anda.
Orada bence oldu.
Şu anda burada lezzet kokuyor.
Oranın sebzeleri atalım.
Evet. Şu anda şu anda sebzelerini atacağız. Zaten bu düğün yemeğimiz şu anda hazır, görüyorsunuz.
Bu düğün yemeğimizde efendim.
Mis gibi kızarmış ve efsane bir, bak görüyorsunuz.
Bak bak bak. Rengi çok güzel. Pes pembe oldu. Ben çok severim bu renk eti.
Pespe.
Maşa isterseniz.
Şu anda e, maşa şey, şey tava ya, onun için maşayı vurmak istemiyorum çizilmesin diye.
Görüyor musun bak.
Süpersin.
E, yani zaten bu teflon tavalar çizik olduğu zaman direkt guatura yer, yer açar yani.
Zararlı. Evet.
E, onu özellikle e, haberlere de çıktım. Bunun haberini yaptım.
Hı hı.
E, büyük bir kanalda yaptım zaten.
Oo.
Öbür taraftan heh, dökseydik kamera görüyor.
Eh, pardon, özür dileriz.
Şu Vural abim görüyor ya.
Evet, ne yaptık şimdi? Gördüğünüz gibi.
Şimdi bu sebzenin koymamızın sebebi lezzetini ete versin. Çok fazla koymamaya gerekiyor ama biraz bol koydum.
Oo.
Baktım ki dedim ki sebze yiyelim bugün biraz.
Olsun.
Evet evet yiyelim yiyelim.
Ee, şu şekilde beraber bir, bir beş dakikada bu şekilde şey.
Evet.
Kapatıyorum.
Evet. Şefler mutfakta muhteşem yemekler hazırlıyor.
Tavalar uçuşuyor.
Şimdi kapak altını yapıyoruz.
Kapak altımız da hazır.
Hı.
Az mı?
Oo.
Şöyle.
Az bir şey. Bak.
Harika.
Hı.
Şimdi zaten düğün yemeğinin de mutluluğunu görün ya.
Yeter.
Bak az bir şey biber zaten çevirdi. Şimdi sunumlarımız hazırdır. Kapak altımız da hazır.
Böyle şık şık gözüksün. Şimdi e, düğün yemeğimiz.
Düğün yemeğimiz şöyle.
Oo. Hocam o tencerenin dibine ne ekmek basılır şimdi.
Çünkü kesinlikle zaten bunun suyu da çok lezzetli.
Seviyoruz yemeği.
Özellikle
Bakmayın böyle zayıf olduğumuza.
şöyle düğün yemeğini
Yapıp yapıp bakıyoruz biz. Yemiyoruz.
şöyle görüyorsunuz. Düğün yemeğimizde
Ya rengin güzelliğine bakar mısınız?
yani et kendi haliyle pişti.
Ya gerçekten çok cıvıl cıvıl bir tablo var şu an.
Ve
Hem kapak altı hem de düğün yemeğimiz gerçekten hem göze hem de mideye hitap ediyor. Mideye nereden hitap ediyor efendim? Dayanamadım biliyorsunuz. Bir çatal tadına baktım. Gerçekten şefim sen süpersin.
evet, çok teşekkür ederim.
El lezzeti diye bir şey vardır efendim. El lezzetini de on üzerinden on.
Evet, çok teşekkür ederim.
Kesin.
Hijyende de biraz e, puan alsam gerçekten çok iyi olurum. Onu da almaya çalışıyorum.
<laughs> Hijyen de gayet iyi.
<laughs> Yok, çok teşekkür ederim.
Gayet iyi. Ellerinizi sık sık yıkıyorsunuz.
<laughs> Sağ olasın. <laughs> Görüyorsun ama sürekli işte
Bunu farkındayız.
Yok, hijyen okey, dağınık.
şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.